Liz, Charlie, Mike, hadi bitirelim şunu. Butonlara basın. Hadi şu kabusa son verelim.
Bu ses de ne? Hı? Ne? Hayır, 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 hayır. Ya yine o nefret ettiğim çocuklar. Neden her zaman benim planlarımı bozuyorlar? <laughs> Onlar burada kaldılar ve ben de onlara benim fantastik bomba bir parçası olma fırsatını verdim. Aynı benim eski sınıf arkadaşlarım. Aynı benim eski sınıf arkadaşlarım gibiler. Beni terk eden annem gibiler. Ben nefessizlikten boğuluyorum. Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum.